Buyurun efendim iyi günler. İyi günler. E, bugün bizim telefonlara sadece bayanlar bağlanıyor dikkatimi çekiyor. E, siz bayanlar şanslı bugün. Hatice Hanım siz dinliyorum. Nereden arıyorsunuz? Ben Almanya'dan arıyorum. Neresinden hangi şehirden? ben ben o arkadaşım konuşuyordum. Benimle konuşuyorsunuz Şerif Işı ile görüşüyorsunuz sosyal hizmetler uzmanı. Evet. Avukat değilim ben Şerif Isı benim adım sosyal hizmetler uzmanı. Şerif ne? Şerif Isı Şerif Bey diyebilirsiniz buyurun. Ben, ben 91'de işe girdim. Evet. Ondan sonra 2004'te kadın hastalığında yattım. Uyutlarına çalıştım zıgaradan. Ondan sonra lira kadar çalıştım. Hatice Hanım ben sizi anlamakta zorlanıyorum. Yavaş konuşun. Ha, ben Ta bir girdim ya. Ben bilmiyorum. Ben... Bir saniye beni dinleyin şimdi. De beni de dinleyin şimdi. Ben Şu anda yani beni dinleyin. Şu anda beni dinleyin. Bir, yavaş konuşmaya çalışın. Tane tane konuşmaya çalışın. Hiç anlamıyorum sizi. Hı. Benim Ben size zaman ayıracağım. Heyecanlanmayın lütfen. Hı. Şimdi, siz 1991 yılında işe girdiniz. 91 de işe girdim. Kaç sene çalıştınız? Ha, <laughs> 2004. ben, benim adam... sorularıma cevap verin Atıcı Hanım. Ben çıkış verdi 2004'te. Ondan sonra 94 biliyor ama. 94'te ben çıkış verdi. Bir de burada bir çocuk ondan sonra oldu. Burada bir çocuk olunca ben emekli olabiliyorum. 58 yaşındayım. Televizyonunuzun sesini kısın bir. Hı. <laughs> Tamamen. Televizyonun sesini ben kapattım. ha. Şimdi benim sorularıma tek tek cevap verin. Hı, ondan sonra ben bir dakika, benim... 3 Ben hiç... Ondan sonra 2004'te, ondan sonra bin, bin orada dört, üç sene çalıştım. 1994'te dört, ben kadın hastalığına yaptım 2 hafta. Ondan sonra daha çıkış verdi. Bir sene işsiz parası verdi. Hatice Hanım. Ondan şimdi 58 yaşındayım. Hatice, Hatice Hanım böyle konuşursanız... Ben, ben, Hatice Hanım böyle konuşursanız benim ben size yardımcı olamam. Hattan almak zorunda kalabilirim. Benim sorularıma ben sorayım, cevap verin, susun. Bir daha sorayım, tekrar cevap verin. Ha, Mesela bir, şey değil, mi? bir saniye bekleyin şimdi. Siz ha, bir 90... Bekliyorum. kapatın 90 Hayır, kapatmayın. Beni dinleyin lütfen. Ha, tamam. 91'de işe başladınız. ha, tamam. 91'de işe başladınız. Evet deyin tamam bitti. Lütfen ama yani. Sizi hattan almak zorunda kalacağım. Yardımcı olmak istiyorum. Ha. 91'de işe başladınız. 3 sene çalıştım 94'te. Bir, bir o, saniye sene, nefes alın. Çıkış geldi. O da sana fabrika terk veren olmadı. Şimdi burada bir doğum yaptım. Hatice Hanım şu bir, anda beni ben sizi anlamakta zorlanıyorum. Benim soruma cevap verin. Durun bir daha konuşun. Hepsini makinalı süfek gibi arka arkaya saymayın. Size yardımcı olamam. Bir. 91'den 94'e kadar çalıştınız. Bunu anladım. Bitti Bi Bitt tamam bitti. 94'ten bitti lütfen. 94'ten sonra, sonra ne yaptınız? 94'ten sonra ne yaptınız? Doktan sonra üç sene çalıştım işte bu eşit bir bir şey gelmedi çünkü bazen bir renk geliyor Almanya'ya Almanya işinden. Ee, benim size tavsiyem siz ha, en yakınızda. Şimdi işte şimdi öyle yaşındayım. Ben, kafa din mi? Evet, ben hiçbir şey anlamadım sizin söylediklerinizden. Ben bir şeyler söylemeye çalışacağım. Beni televizyondan dinleyin lütfen. Çünkü anlamı yok. Peki Hadi iyi günler efendim. efendim. Şimdi bir çok özür diliyorum tüm izleyicilerim.